Seni çok seviyormuş.
Ne?
Melike seni seviyormuş. Hissediyorum bir şekilde. Seni seviyordu. Seni çok seviyordu. Biliyorum. Seni gördüğüm ilk günden beri her gördüğümde bu kalp deli gibi çarpıyor Aras. Bak, bak bu benim elimde olan bir şey değil. Bana ait olan bir şey değil. Ama şu an ben deli gibi gözüktüğümün farkındayım. Belki bana inanmıyorsun ama Aras, eğer şu an Melike burada olsaydı ve seninle konuşabilseydi sana senin suçun olmadığını söylerdi. Senin bir suçun yok Aras. Seni affederdi Aras.
Aras, hoş geldin.
Selam.
Amca, her şey yolunda mı? Yengemle görüşmeye gitmişsin. Nasıl geçti?
İyi. Aslı içeride mi?
Yok, değil.
Nerede Aslı?
Cahit Hoca ile görüşmeye gitti.
Hastaneye mi gitti?
Yo, evine uğrayacakmış.
Bir arayayım. Sizin Aslı gideli ne kadar oldu?
Cahit abiyle konuşuyorlarsa duymuyordur belki.
Yok, mesajlarıma da cevap vermiyor. Sen şu Cahit'i bir arar mısın?
Arayayım.
Alo?
Cahit abi iyi akşamlar, Sezin ben.
Ha, nasılsın Sezin?
Ha, iyiyim sağ ol. Ablamı soracaktım. Seninle buluşacaktı da bugün. Yanındaysa bir konuşabilir miyim?
Ha, Aslı'yla görüştük. Ama yanımda değil, gitti. Yarım saat kadar oldu.
Yarım saat kadar oldu diyorsun.
Sezin, bir şey soracağım. Aslı iyi mi? Ya şunun için soruyorum. Merak ettim de yani dikkatimi çekti. Morali bayağı bozuk gibiydi. Her şey yolunda mı?
Allah Allah. Yani hayatımız bu sıralar biraz karmaşık ama iyiydi yani, evden çıkarken morali bozuk değildi.
Morali mi bozukmuş?
Size bir şey mi dedi?
Sezin o kim? Kiminle görüşüyorum?
Aras Alkan ben. Size bir şey mi dedi?
Yani pek bir şey söylemedi. Melike ile ilgili bir şeyler sordu. Ya sonra morali bayağı bozuktu. Hatta ben sordum neyin var diye ama söylemedi. Yalnız kalmak istediğini söyledi. Ve gitti.
Tamam, sağ ol.
Rica ederim.
Neye bozulmuş olabilir ki morali ya?
Ne bir şey yoktu. Çıkarken iyiydi aslında.
Hayırdır?
Hülya Hanım, siz Aslı'ya bir şey demediniz değil mi Melike ile alakalı?
Hayır.
Ben siz demeyecektiniz çünkü.
Hayır, ne oldu?
Ne söyleyecekti annem?
Biz bir şey mi kaçırdık?
Galiba öyle.
Reyhan mı? Reyhan mı söylemiş? Söylemez demiştin. Reyhan mı söylemiş?
Yani Doktor Cahit'in yanına gitmiş. Morali bozukmuş, Melike ile alakalı bir şeyler sormuş.
Allah kahretsin. Benden nefret ediyor.
Ya anne ne oluyor? Niye nefret etsin ablam senden?
Ben bir yengemi arayayım.
Allah kahretsin. Halit? Ne işin var senin burada?
Seni görmeye geldim. Yani insan sözlüsünü peşinden koşturur mu? Hiç yakışıyor mu sana? Ben biraz böyle şey oldum. Kendimi güvensiz hissettim. Ama sen sözünde duran bir kadınsın. Ben öyle biliyorum. Bana kazık atmazsın değil mi Reyhan?
Nereden öğrendin burada olduğumu?
Sen kafeden buraya doğru gelirken Aras'a yardım edenler benim adamlarımdı. Ne? Bakma öyle yani. Benim sözlüm ailesinden ayrılacak. Böyle sokaklarda sersem sepelek dolaşacak. Ben onu yalnız bırakacağım. Olur mu öyle şey? Ben buraya seni görmeye geldim yani.
Bence sen anlaşmamız hala sağlam mı onu kontrol etmeye geldin.
Merak etme. Sözümü tutacağım. Ama önce halletmem gereken birkaç iş var. Tamam mı? Merakın giderildi mi? Memnun musun?
Memnunum. Seni seçmekle ne kadar doğru bir karar vermişim. Bak, gör. <clears throat> Gideceğin yere bırakayım mı?
Sağ ol. İstemez. Aras?
Yenge nasıl oldun?
İyiyim. Çıktım hastaneden.
Bir şey soracağım. Aslı'ya herhangi bir şey söyledin mi bu Melike olayıyla alakalı?
Ben Aslı'yla hiç konuşmadım. Aslı Melike'yi mi öğrenmiş?
Yok, hayır. Ulaşamıyoruz da acaba siz konuştunuz mu diye merak ettim.
Nasıl ulaşamıyorsunuz? Nerede?
Bilmiyoruz, belki siz biliyorsunuz diye aradım.
Öğrendiyse kim bilir ne haldedir. Nerede olduğunu bilen yok mu peki?
Ben ablamı nasıl bulabileceğimizi biliyorum.
Yenge kapatıyorum. Ne?
Ya Meryem Hanım'ın telefonu ablam da şu an Biricik de annesinin konumunu görebiliyor.
Ne? Ya neden şu an söylüyorsun bunu Sezin? Biricik versene şu telefonunu. Ay yengemin telefonunu görebiliyor musun? Bir aç.
Ya evet de telefon zaten burada çantamda.
Telefon ablam da Biricik.
Ablam bakmak istemişti de ondan.
Tamam şu an önemli değil. Açar mısın şunu?
Açayım. Amca nereye gidiyor? Ne yapıyor ki burada?
Ver şunu. Tamam ben Aslı'ya gidip alacağım. Biliyorum ne.
Nereye gidiyor?
Ben Aslı'yı gidip alıyorum.
Neredeymiş Aslı, konuştunuz mu?
Hayır ama nerede olduğunu biliyorum.
Ben de seninle geliyorum.
Hayır gelmeyin.
Aslı benim kızım. Hayatıyla ilgili en büyük sırrı öğrendiğinde annesi olarak yanında olacağım. O da benimle konuşmak isteyecektir. Ve ben bundan kaçmayacağım.
Ya ondan demedim. Yani Aslı'nın nerede olduğuyla alakalı.
Neredeymiş?
Melike'nin kaza yaptığı yer.
Ne?
Ne? Niye orada peki?
Bakın söz veriyorum ben onu bulup getireceğim. Tamam mı, gelmeyin.
Ben seninle geliyorum. Siz de burada kalıyorsunuz. Hadi Aras ne olur.
Alo Aras.
Aslı'yı almaya gidiyorum, endişelenme diye aradım yenge.
Neredeymiş söyle bakayım.
Bir alayım anlatacağım sana sonra.
Aras neredeymiş? Ben de geleceğim söyle.
Melike'nin kaza yaptığı yere gidiyor. Bak onu sağ salim alıp geleceğim. Tamam mı? Sen sakince bekle, haber vereceğim sana.
Orada, orada, orada. Dur, dur, dur.
Koş.
Reyhan Hanım! Reyhan Hanım!
Halit, Aslı Melike'nin kaza yaptığı yere doğru gidiyormuş. Ne olur beni oraya götür.
Tabii tabii buyur, buyur lütfen. Çocuklar ha.